Sayın arkadaşlar, merhaba tekrar. Biz bugün yeni bir derse gireceğiz. Bu ders aslında yeni bir bölümdür. Kültürü oluşturan unsurlar. Yani bu demek ki biz bu bölümde kültür için bahsedeceğiz. Ama kültür ile ilgili bazı unsurlar var ki siz bu, bunu anlamanız gerekiyor. Ve ben hemen yeni bir derse gireceğim şimdi. Dersin anahtar kelimeleri nelerdir gibi bu dersin, yani bu bölümde neler öğreneceksiniz? Kültür, e, unsur, maddi, manevi, dil, mimar, kıyafet, inanç ve sonda cenaze töreni. Ve daha iyi anlamak için bu dersi kültür ne demektir önce, yani her şeyden önce şunu unutmamız gerekiyor ve kavram olarak ben bunu aldım ve sizin için buraya yansıttım. Kültür bir ulus veya toplumun tarih boyunca geçirdiği yaşantılar sonucunda oluşturduğu maddi ve manevi birikimi demektir. Daha kısa bir ifadeyle kültür bir toplumun yaşam biçimidir ve o yüzden kültür maddi ve manevi unsurları da e, ayırdık. O yüzden maddi unsurları sanat, mimari, edebiyat eserleri, köprüler, camiler, müzik aletleri ve eserleri, destanlar ve kıyafetler. Sonra manevi unsurlar, bunlar da çok önemli. Dil, din ve inançlar, sonra gelenek ve göre düşünce eserleri. Ve unutmamak için sayın arkadaşlar ki kültür maddi ve manevi unsurlar birbiriyle çok bağlıdır. Şimdi bu dersi daha iyi anlamak için kültürün manevi unsurlar bakmamız lazım. Kültürün manevi unsurlar şunlardır. Bayram, kıyafet, folklor, müzik, din, mimari, cenaze töreni, yemek, sonra edebiyat, düğün, dil ve spor.
Ve şimdi aldığımız yeni kelimeleri ve kültürü oluşturan unsurlar, aldığımız kavramlar ve kelimeler. Şimdi yeni derse gireceğiz. Bu demek ki sayın arkadaşlar, yani hemen bir pratiğe koyacağız şunlar ve bizim kültürümüzde dersi ile ilgili bazı metinler dinleyeceğiz ve dinledikten sonra onların yeni kelimeleri alacağız.
Aşağıdaki metinleri dinleyiniz ve okuyunuz.
Tacikistan çok güzel bir ülkedir. Ülkemizin çok eski ve zengin bir kültürü vardır. İnsanları sevecen ve misafirperverdir. Tacikistanlı insanlar kültürlerine çok bağlıdır. Bu yüzden Tacik milli giysileri günümüzde de Tacik kadınları ve erkekleri tarafından giyilmektedir. Tacik mutfağında çok lezzetli yemekler vardır. Bu yemeklerden en meşhurları Tacik pilavı ve mantıdır.
Nijerya bir Afrika ülkesidir. Ülkemizin başkenti Abuja'dır. Ülkemizde birçok kabile vardır. Her kabilenin kendine ait bir dili vardır. Bu yüzden Nijerya'da iki yüz elli civarında dil konuşulmaktadır. Nijerya'da kadınlar ve erkekler genellikle milli giysilerini giymeyi tercih ederler. Ülkemizde el sanatları çok yaygındır. Özellikle ağaç ve deri işlemeciliği çok gelişmiştir.
Bosna Hersek bir Avrupa ülkesidir. Zengin bir tarihe ve kültüre sahiptir. Ülkemizde Osmanlı Devleti döneminden kalma birçok cami, medrese ve köprü vardır. En meşhur köprü Mostar Köprüsü'dür. Mostar Köprüsü, Mostar şehrinde bulunmaktadır. Evlilik çağına gelen genç erkekler bu köprünün üstünden nehre atlar. Böylece cesaretlerini ispat ederler. Ülkemizin yemek kültürü çok zengindir. En bilinen yemeğimiz kebaptır. Kahve kültürü de ülkemizde çok yaygındır. Bosna Hersek'te kahve içilen sayısız mekan vardır.
Ve şimdi sayın arkadaşlar, metinler dinledikten sonra hemen yeni kelimeleri almamız gerekiyor ki siz hep yeni kelimeleri anlamak için ama hem de yani şu metinler daha iyi anlamak için. Yeni kelimeler ilk metinde sevecen, misafirperver, milli giysileri, lezzetli ve mantı.
İkinci metinde Kabil'e ait el sanatı, yaygın ve deri işlemciliği ve sonra üçüncü metinde sahip, dönem, medrese, cesaret, ispat etmek, sayısız ve mekan. Şu yani şunlar metinlerin en önemli kelimeleri ve en yeni kelimeleri sizin için daha iyi anlamak ve öğrenmek için. Ve sayın arkadaşlar, şimdi bir video izleyeceğiz. Yani kültür oluşturan unsurlar ile ilgili bir video izleyeceksiniz.
Ve şimdi dersi anlamak için ve daha iyi anlamak için gerçekten aşağıdaki sorulara cevaplayınız. Yani şu sorulara cevaplamamız gerekiyor. Bu e, aslında bir konuşma olarak olacak. Yani bir konuma, e, konuşma dersi olarak olacak. Yani sizin için daha iyi e, bu dersi anlamak için ve Türkçeyi unutmamak için konuşmamız lazım. Ve şimdi sayın arkadaşlar hemen ev ödevi geçeceğiz. Aşağıdaki cümleleri uygun kelimelerle tamamlayınız. Dersin sonuna geldik. O yüzden e, hemen yani sizin ev ödevlerinizi anlatmam gerekiyor. E, bu e, örnekte ya da bu e, diyelim bu alıştırmada ne yapmanız lazım? Doldurmanız lazım. Yani boşluk olan yerleri doldurmanız lazım. Gibi um, Japonlar eğilerek selamlaşır. Pra, Yap, Japonezët përshëndeten duke u, u përkulur përpara. Bu bir selamlaşma tarzıdır. Pra kjo është një lloj, le të themi, stili ose tradite e japonezëve, të cilët kanë formën e tyre pra të përshëndetjes. Ve ikinci alıştırma sizin ev ödevi olsun. Aşağıdaki soruları metinlere göre cevaplayınız. Do t'i përgjigjeni pyetjeve të mëposhtme sipas atyre tre teksteve të cilat ne i dëgjuam dhe pak më, më përpara dhe i lexuam së bashku.